Merhabalar, Doktor Sevil ben. Yaz tatilinden döndük artık. Oh, tatilde bir güzel güneşlendiniz. İnşallah güneş koruyucular sürüldü ama lekelendik. Özellikle de lekeye meyilli bir cildiniz varsa Ağustos sonu itibariyle ciddi bir şekilde leke hastalarımın arttığını biliyorum. O yüzden de bu haftanın konusu leke ve leke tedavisi. Tabii ki öncesinde lekelenmeyin, aman dikkat edin diyoruz yaza girerken. Ama ne kadar dikkat etsek de ya da bazen dikkat edemediğimiz durumlarda cilt lekelenebiliyor. Böyle durumlarda tabii ki biz tedavi ediyoruz. En güzel leke tedavileri tabii ki Doktor Sevil Klinik'te. Şimdi leke tedavisinde tek bir doğru yok. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Tek bir leke çeşidi olmadığı için, hatta aynı lekenin tek bir tedavisi de olmadığı için aslında leke tedavisi dediğimizde böyle birden fazla kombinasyonlu çeşitli protokoller oluşturuyoruz. Tabii ki kişiye özel olacak şekilde. Bana internetten leke tedavisi için işte bilgi almak istiyorum dediğinizde ben çok da yardımcı olamıyorum çünkü lekenin tek bir cinsi ya da tek bir tedavisi yok. Önce bu konuda anlaşalım. Önce ben sizi görüp değerlendirip lekenize tanı koymam gerekiyor ki sonrasında bir protokol oluşturalım. Size en fayda sağlayacak leke tedavisini yapabilelim. Leke tedavisinde özellikle yaz aylarında başlayacaksak yapılabilir en mantıklı şey mezoterapiler. Yani size minik minik enjeksiyonlarla deri altınıza özel vitaminler, özel serumlar, özel leke açıcı asitler enjekte ettiğimiz, asit deyince böyle cildi yakacak gibi düşünmeyin. İsimleri öyle. Hyaluronik asidin de adı asit ama aslında nemlendiren bir şey, öyle düşünebilirsiniz. Minik minik enjeksiyonlarla cilt altından aslında leke yapan hücreleri baskılayan ve düzene sokan bir tedavi yapabiliyoruz. Yaz aylarında en tercih ettiğimiz leke tedavilerinin başında geliyor. Bununla birlikte yazı artık bitirmeye yakın, artık bu dönemde Eylül'le birlikte biz lekede lazer tedavilerine başlayabiliyoruz. Lazerde de tek bir doğru yok. Birden fazla lazerle biz lekelerinizi düzeltebiliyoruz, onarabiliyoruz. Dye lazerle lekenizi açabiliyoruz. Q-switch Nd:YAG lazerle lekelerinizi açabiliyoruz. Baby face lazerle yine lekelerinizi açabiliyoruz. Dediğim gibi lekenizi görüp değerlendirip ona göre lazer tedavisi yine lekede tercih ettiğimiz durumlardan bir tanesi. Bir diğer tercih edebileceğimiz yöntem kök hücre tedavisi. Kök hücre tedavisinde de ciltteki hücrelere format atıyoruz dedik ya aslında. Yani kendi en uygun düzeyine getiriyoruz. O yüzden kök hücre tedavisi de lekede uyguladığımız tedaviler arasında.
Birlikte yine prp, biraz daha onun soft hali gibi düşünebilirsiniz. Leke de yine minik enjeksiyonlarla yaptığımız yöntemler arasında. Bunları özellikle yani ilk sırada söylüyorum. Çünkü şu an hala yaza devam ettiğimiz bir süreçteyiz. Özellikle İstanbul için Eylül sonuna kadar bu böyle devam edecek gibi. Bu süreçte biz leke tedavisinde enjeksiyonlu tedavileri aslında tercih ediyoruz. Sonrasında lazerler ya da kimyasal peeling gibi soyucu, biraz daha agresif tedavilere geçebiliyoruz. Kimyasal peelinglerden de bütün kimyasal peelingler lekede işe yaramaz. Çok soyucu, çok agresif olanlar lekeyi daha bile kötü hale getirebiliyor. O yüzden yine daha soft kimyasal peelinglerle de lekenize çözüm üretebiliyoruz. Lekeyle birlikte eğer ciltte işte kırışmalar, mat görüntü varsa bu saydığım tedaviler aslında onlar için de fayda sağlamış olur. Yaz aylarında özellikle mezoterapi, kök hücre, prp gibi enjeksiyonlu işlemleri tercih ederken artık kışa girdiğimiz dönemde lazer, kimyasal peeling ya da daha da agresif, daha tedaviye yanıtsız olacağını düşündüğümüz hastalarda da enzimatik peelingler yapabiliyoruz. Bu da leke maskesi olarak aslında en çok biliyorsunuz. Leke maskesi ben size burada uyguluyorum. Sonrasında devam ürünleriyle siz evde devam ettiğinizde de lekenizin çok da güzel sonuçlar verdiğini, açıldığını göreceksiniz. Bu saydıklarım, yani o son söylediklerim kimyasal peeling, lazer ve enzimatik peelingler belki Ekim ayında, Eylül sonunda falan ancak yapılabilir. Şu anda lekenizden kurtulmak için ne yapabiliriz? Enjeksiyonlu işlemler yapabiliriz. Mezoterapi, kök hücre, prp başta olmak üzere. Leke tedavisinde dediğim gibi birden fazla doğru var. Tek doğru yok. Ve leke biraz sabır gerektiren aslında bir hastalığımız. Sabırla basamak basamak lekenizde güzel sonuçlar almak mümkün. Öncesinde görüp değerlendirip bir protokol oluşturuyorum ben hastalarıma ve ortalama bir süreç belirliyoruz. Önümüzdeki bir ay içinde şunları şunları yapacağız gibi ve sonrasında da yüzde şu kadar bir yanıt alacağız gibi bir protokol en azından oluşturmuş oluyoruz. Ve bununla birlikte siz de alacağınız sonucu aşağı yukarı öngörmüş oluyorsunuz. Tabii ki sonrasında, öncesinde her zaman güneşten korunarak, güneş koruyucu krem sürerek, belki şapkalarla ekstra kendinizi koruyarak tabii ki. Hala tatilde olanlar olacak eminim bu video yayınlandığında. En azından şundan sonrası için lütfen güneş koruyucunuzu ihmal etmeyin. Özellikle deniz kenarında ıslandıktan sonra yüzünüzü duru suyla yıkayıp temizleyip tekrar güneş koruyucunuzu sürmeyi ihmal etmeyin. Ve ortalama 3-4 saatte bir de güneş koruyucunuzu tekrar tekrar kullanın.
Lekeye meyilli bir cildiniz varsa, bu söylediğim aslında standart, hepimiz için geçerli. Güneş koruyucuyla birlikte işte şapkalar, gözlüklerle ve şemsiye altında biraz böyle bir vakit geçirerek de kendinizi koruyun. Leke iyice perçinlenip iyice beter olmasın lütfen. Olursa da tabii ki Doktor Sevil Klinik olarak biz buralardayız. Lekenize her daim çözüm üretmeye devam ediyoruz. Yaz kış leke tedavilerinizi aksatmadan devam ediyoruz. Sadece protokoller değişiyor en başta da söylediğim gibi. Böyle. Yaz bitimiyle birlikte leke problemlerinin artacağını bildiğimiz için bu bilgilendirme videomuzu leke üzerinde hani daha çok yoğunlaştırdım. Bir şey sormak isterseniz biz buralardayız. Telefon numaramız da burada. Görüşmek dileğiyle haftaya yepyeni bir konuyla biz yine sizlerle birlikte olacağız. İyi hafta sonları diliyorum.